Mucit Anne YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere altın sarısı rengiyle lokanta usulü mercimek çorbası tarifim var. Bakın şöyle tam kıvamında olduğu, büyük küçük herkesin çok sevdiği bu çorbayı hadi bir de benim anlatımımla deneyin. Tenceremin içerisine bir fincan zeytinyağı alıyorum. Hemen üzerine piyazlık doğramış olduğum bir orta boy kuru soğan ekliyorum ve iki diş sarımsak ilave ediyorum. Soğan ve sarımsağın kokusu çıkıncaya kadar yağın içerisinde kavuruyorum. Şimdi bu aşamada üzerine bir orta boy küp küp doğramış olduğum patates ve bir orta boy havuç ilavesini yapıyorum. Sebzelerimin yumuşaması için böyle biraz kavuruyorum. Yumuşayan sebzelerimin üzerine güzelce yıkamış olduğum bir su bardağı klasik su bardağı kullandım. Kırmızı mercimeği ilave ediyorum. Ve yeniden şöyle bir beş dakika kadar mercimeği ile birlikte sebzelerini de kavuruyorum. Bu şekilde çok ama çok daha lezzetli oluyor. Lütfen aşama aşama yapmaya dikkat edin. Şimdi üzerine bir litre ılık su ilave ediyorum. Çok kaynamış bir su değil kullandığım su. Şöyle hemen suyunu ilave edeceğim. Mercimek çorbası suyu çok seven bir çorbadır. Kıvamını arttırmak ya da azaltmak için biraz sonra yeniden su ilavesi yapabilirim. Bu aşamada bir litre kullanmam yeterli olacaktır. Şimdi üzerine birer çay kaşığı tuz, karabiber ve zerdeçal kullanıyorum. Şöyle bir karıştırayım homojen bir karışım elde etmek için ve kapağını kapatıp çorbamın olmasını bekleyeceğim. Evet, şu şekilde sebzelerim yumuşadı. Bakın hemen sizlere göstermek istiyorum. Evet, bu aşamaya geldikten sonra bir çatala batırabilirsiniz. Eğer havuçlarınız da yumuşadıysa rondonuzdan geçirebilirsiniz artık. El blenderından. Şimdi el, e, ocağımın altını kapattım bu aşamada. Ocağımın altı yanmıyor. El blenderıyla şöyle hızlıca çektiriyorum.
Evet, bakın şöyle patates ve havuçları blenderdan geçirdikten sonra hafif bir koyulaşma oldu. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Yarım su bardağı kadar su ilavesini yapacağım. Kıvamını açacağım. Şöyle bir fokurdadıktan sonra çorbam hazır olmuş olacak. Sunum aşamasında sizlere göstereceğim inşallah. Evet, bakın istediğim kıvamı elde ettim. Şöyle ne çok sulu ne çok koyu, tam da istediğim kıvamda. Şöyle hemen bir kasenin içerisine çorbamı almak istiyorum. Üzerine sıkacağım bol limonluyla birlikte muhteşem bir çorba oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakır mısınız? Ya da olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi hepinizin mesajlarına tek tek döneceğim inşallah. Bakın gerçekten muhteşem bir çorba elde ettik. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.